Zühre Ana'yı tek kelimeyle ifade etmek istersem doğallık derdim. Yani Zühre Ana ile tanışmamız şu şekilde oldu. Çocuklarımın uyku problemi vardı. Uykuyla alakalı bazı şuruplar arıyordum. Doğal yolla çözebileceğim. Bu süreçte tanıştım. İnternet ortamında tanıştım. Kozalak macununu kullanıyorum. Bir de şurubu da var onun. Macunu ve şurubu. Bana kendimi iyi hissettiriyor. Aynı zamanda da rahat rahat nefes aldığımı, öksürüğüme de iyi geldiğini fark ettim. Bayağı faydasını gördük. Bayağı rahatlattı bizi. Yani şöyle, yakınlarıma öneriyorum derken babamla anneme önerdim yaşlarından dolayı. Çocukları olanlara önerdim birkaç defa bu uykuyla alakalı problem yaşayanlara. Çünkü piyasada çok fazla bununla alakalı ürün var ve doğallığı sorgulanabiliyor. Ben de kullandığım için rahat rahat onlara önerdim. Zühre Ana herkese önerilebilir ve doğal tavsiye ediyorum.